Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız inşallah haliniz vaktiniz yerindedir. Yağmur yağdı, hava sislendi, bulutlanınca.
Arkadaşlar havalar e, soğuyunca, yağmurlar başlayınca içeriler soğuk oldu ve de bize de tabii ki camlarda da böyle yağmur damlacıklar arkadaşlar. Sepkin yağıyor bazen. Şimdi Hatice Hanım da çalışmaya koyuldu.
Ala.
Evet.
Bir senedir şu şurada gelin gibi duruyor. Bunu oradan alalım.
Tamam.
Arkadaşlar buraya sürgülü kapı yapacaktık. Onda bir fırsat elimizdeydi, yapamadık.
Daha doğrusu yapmaktan vazgeçtik.
Ali gel git oldu. Yapmadı ya.
Gel git ne demek Hatice?
<laughs> Gel git.
Gel git akıllı oldu.
Ana. He. <laughs> Şunu şuraya atayım, bunları sonra bir çırparız. Tamam mı canım? Kaldırımda ışlayını bir paspas yaparız.
Hop.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar bunları böyle el birliğiyle beraber bakalım. Belki kalın halıyı da serebiliriz. Halımız arkadaşlar yok. Fazla ince.
Şimdi Hatice bunun arası
Dur canım bir dur. Acele etme, geleyim. Sabırlı dur.
sabırlı mı oluyor?
Ben diyeceğim sen yapacağım. Bir geleyim dur.
Hadi gel bakayım.
Canım.
Söyle.
Şuna çek bir şöyle bir.
Küçükleri.
He, git bu yana bir. Bakalım yapabilirsek yapamazsak Ali. Ali.
Kırdım ya. Kırılmaz, kırılmaz.
Ali hiçbir şeyin kıymetini bilmiyorsun Ali. Vallahi. Ha, ecik kibar.
Tamam.
Güzel bir şekilde.
Şimdi evet.
Çek şu kremi de bir.
Krema mi?
He, onu camdan tarafı çevir bir. Bakalım ha. Ayaklarından birinde bacağını daha çakmadan duruyor. Bir çevir canım. Bakalım bir. Onu şu dibe. Şuraya. Ağır canım.
Bir yere takıldı.
Dağılıyor ya şey fayans ya. Şu dibe çevirelim bir ha. Tutayım mı? Olursa yarısı.
Oldu oldu.
Oldu deme bir dur daha dur ne oluyor?
Tamam.
Pek dibe gittim bunu böyle olmadı da.
Tamam sade.
Dur.
Şuraya senin elin kolun girememiş. Şurada sinek şeyleri var onları.
O kadar olur dur.
Tamam.
Şu araşı getireyim mi? Bir dakika.
Ya parası götür kalmasın orada.
Orada. Arkadaşlar işte ceyran yok biliyorsunuz.
Arkadaşlar makine giremediği için
Ceyran yok. Değil mi?
herhalde öyle.
Alırım ben alırım dur.
Şu köşede zaten.
Alırım canım o kadar olacak.
Gel.
Onca az olsun. Hiçbir şey de yok vallahi.
Aha bir de şu perdelerin altına doğru.
Tertemiz. Perdeler al bir. Hiçbir şey yok. Tertemiz yine de. Kaç aydır duruyor. Yine bakalım. Hadi.
Böyle biraz bizim perdemiz niye kaymıyor?
Ha.
Bilmiyorum canım.
Buraya şu.
Yine de hiçbir şey yok. Şu şeyi de alacağız, tamam mı canım?
Neyi?
Vallahi orada gelin gibi canım sıkılıyor, onu alacağım.
Onu kaldıracağım zaten.
Ee, orada olmuyor. Heh. Yine de iyi temizlemiş kaç aydır.
Değil mi?
Ya hiçbir şey yok, vallahi yok.
Şimdi bunu o tarafıma alalım.
Onu da şöyle yiteceğiz he canım. Bakalım bir değişiklik verek, bakayım nasıl olacak. Dur onun ardında da var ısıcık.
Vallahi biz, senin elin kolun güzel temizliyor bu işi.
Temizliği.
Hiçbir şey bırakmamış.
Bunu da şöyle yapalım bir, bir seferde. Yo vallahi hiçbir şey yok aynen. Bismillah dur. Bir dur. Dur canım. Çık sen istersen.
Ben nasıl?
Telliyi şey yap. Basma. Git. Dur canım.
Hı.
Dur bir herif. Acele etme dur. Heh, tamam.
Öyle mi olsun?
He, bir sefer de böyle de çağır.
Bence şunu biraz daha çeksek.
Neyle? Verelim mi?
Ee, bak bir dakika.
Olur mu öyle? Bence. Bakalım bir. Olmazsa geri çeviririm böyle. Hadi kırarım da.
Dur bize. Aa, bu, bu ne? Ağırmış ya.
O pek ağır ya. Şu yandan mı çevirek diyor.
Tamam. Yok. Bunu şöyle koyak.
Ne, ya öyle ha öyle ha fark etmez ki bunu ne yapacağım?
Bir dakika işte.
Sığmaz ki o.
Tamam ben de biliyorum sığmayacağını. Bir dakika durursan halledeceğim.
Kremi bunun altına koydurmam beyefendi, ona niyetleniyorsan.
Yok yok, krem oraya konur mu?
Sobanın altına.
Tamam, bura böyle olsun.
He, bunu da şöyle.
Şunu da şöyle çevirek.
Şunu da şöyle mi? Dur bakalım. Şu şekil.
Yine şunları da şöyle karşılıklı koyalım. Arkadaşlar sizce şöyle bir dakika Hatice Hanım.
Dur bakalım.
Arkadaşlar şimdi mavi koltuğu oraya koyduk.
Şu kremi de şöyle mi getir?
Kremi de şöyle.
Sobayı nereye koyacağız canım?
Hı?
Dur bir. Şu şekil.
Sobayı da şuraya kurak.
Bek mi kısa olur? O da. Neyse hele bir dur bakalım.
Yo niye kısa olsun? So soğan uzadı verik olmazsa tamam mı?
Şunlar bir kalk bir yanına da.
Tamam bir dakika.
Şunlar bir kalkalım dur. Ayarlarız. Birini de yine başına koyabiliriz arkadaşlar, tren gibi diyecek ama.
Hı?
Aç. Aman git şunlar ver git. Maviyi bu yanına ver bir.
Bir dakika. Şunu bir iç şöyle geçsin şu an. Tamam. Tamam.
Maviyi şunun başına ver. Şuraya şey olsun getir maviyi şuraya.
Mavi değil. Bu aralıklı böyle daha desenli olur.
Ne bileyim arkadaşlar bazen şey diyor da o yüzden canım.
Olmaz. Şöyle. Ha. Bence böyle arkadaşlar.
Bakalım.
Hatice Hanım kamerayı bir al eline.
Dur. Bakacağız.
Gelsen şu kamerayı açalım.
Dur.
Ha. Arkadaşlar bu böyle olsun.
Bence de.
Sehpayı da yine şuraya bir yere sokarız olmaz Ali.
Hı?
Sehpamızı sokarız oraya bir yere. Hah. Günece.
Bu da böyle olsun.
Bence de. Yamuk koma.
Hı?
Yamuk koma yamuk.
Yok düzeltirim.
Düz olsun.
Tamam. Şöyle.
Dibe yanaştırma pek ya.
Şöyle.
O yanına da hep. Bu şekilde arkadaşlar nasıl sizce? Bence pek koltuk büyük ya, bilmiyorum.
Olmadı.
Pek hoşuma gitmedi ama. Ecik daha da şey yapar, ortalığı daraltmayak.
Sonra kapandı. Televizyona nasıl bakacağız?
Olmaz öyle ya böyle. Dur bir. Dur bir dur bir. Şu şekil canlar.
Önce bu televizyonun yeri olmadı.
Şöyle. Dur bir, bir dakika. Canlar. Bence şekil şemal sizce ben sevmedim, bilmiyorum böyle bu şekil. Bura yetsek olmuyor. Sen deminki gibi şey yap ya, şu koltuğu benim dediğim gibi etkine.
Öyle mi dedik?
He he. Ver onlara tak. Tekler bu yanına da koyabiliriz, fark etmez. Bu tarafa da koyabiliriz. Yet bir.
Televizyona yine bakamayacaksın sen.
Şuraya. Birini şuraya sokabiliriz. Dur bir.
E birini bu yana koyak.
Nereye?
Birini de şunu şu yana koyarız.
Öyle bir şey olur mu Erman? Ne biçim evin şekli şemeli. Hiç hoşuma gitmedi böyle de arkadaşlar. Evin içi ben geniş olmayınca sevmiyorum. Yine mavi orada mı kalacak, ne örecek? Değil mi?
Hı.
Mavi orada mı kalacak gene, ne örecek diyeyim.
Ee, böyle olsa ne olur?
Öyle olur mu Ali?
Hı hı.
Böyle ev mi olur Allah'ını seversen?
Nasıl olacak?
Aa, olmadı vallahi, bir tek olmaz bu şekil. Şu koltukla daha Ali.
O zaman maviyi geri böyle çek. Şunu bir kaldırayım şuradan, dur bir dakika.
Onu al, onu al. Eski haline geri getireceğim. Arkadaşlar şu evin içi şekli böyle hiç olmadı. Aa, onu al canım. Yine aynen öyle de.
Abo bu ne ağırmış bu da.
Aman onu dediğin. Onu o odaya bir yere koyak.
Ne odası ya?
Bir.
Götürü tandıra koy.
Kandıra şapatacağın ayağın altına niye götürüyorsun ki şimdi canım benim? Başa bela edeceğin götürüp. Bence karışmam demedi deme. Senin şu odaya koyak bir. Onu tek indiremem. Daya bir cama.
Onu keselim de şey neyin yapak ya şuraya vestiyer ayakkabılık neyin olur mu?
Olur.
Bence de onu ya kes güzelce ne. Şu oraya güzel bir ayakkabılık yapalım. Bence de. Heh, iyi oldu ya orada durup dokuyor canım sıkılıyor zaten. Sobayı gene şuraya koyacağım alo.
Hı.
Tamam mı canım? Sobamızı gene şuraya koyalım. Şuraya. Bu şekilde hiç olmadı. Diyorum sobayı şuraya koyalım gene.
Olur.
Sobayı böyle buraya koyalım. Te şeyin üstüne koyuver bir canım. Heh. Bir şey var mı? Yok ama arkadaşlar gene elimiz kolumuz.
Var var şu kenarı bir tozları.
El kol gene de tertemiz vallahi süpürmüş. Daha ne hal olsun Ali? O kadar olacak değil mi?
Şuranın tozları, şuraları.
O kadar olsun. Arkadaşlar ışık olmayınca bazen faraşla, kürekle değil mi canım?
Evet, ışığa ışığa gerek yok ki.
Dışarı böğün hava sis duman.
Burada bir şey yok yani, bir şey ne var ki? Hiçbir şey.
Hiçbir şey yok. Gerçekten tertemiz. Yerler temiz arkadaşlar. En şeyi gene öyle arkadaşlar. Şey olunca televizyon dolabı burada olunca biraz şeyler karışıyor yani.
Ama ne bileyim. Bir eve sığamadık. Küçücük yaptım.
Ha?
Küçücük olunca da böyle oluyor arkadaşlar.
Devam eder. Bazen evler gerçek.
Bütçemize göre yaptık biz. Şimdi ne yapıyoruz?
Bazen de ki git bu yanına, git onları, git.
Şimdi
Git canım git. Aynı şeklini geri vereceğiz. Tamam canım. Çare tükenmiyor, başka olmuyor canım. Olmuyor böyle. O yanına gitsek orada e, baca köşesi var arkadaşlar. Değil mi?
Aynen.
Buradan geçerken bu ufakları koysak gene zoba olunca daralıyor, olmuyor. En iyisi bildiğinden şaşma diyor ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi zoba oldu mu, masada oldu mu, şimdi şuradan geçmeye yol kalmıyor, olmuyor. Onun bac
Burada da tahtayı çıkarmış olduk.
aman iyi oldu he, bacağını da.
Tahta.
Onun bacağı da çakılmadı biliyor musun canım?
Bunu mu?
He. Heh.
Taşır bir şey olmaz. Bunu bremi geri mi şuraya yıkayayım?
He. Karşıya koyala daralıyor mu? Şöyle. Şuraya bir koy yanına. Şuraya.
Nereye ya?
Karşıya şöyle. Yanına koy bir kremi. Şu ufaklara şafağa koyak olacak mı?
Olur.
Ne dediğim istedin mi bir?
Anladın mı?
Hah yeter.
Şimdi de şunları
Televizyona bakın mısın?
televizyonu ben ne yapayım? Sen yeter oraya.
Koltuğa uzanıyor mu?
Yo yo yeter. Sen şunları bir koy oraya. Olacak mı karşıya şuraya?
Bence olur.
Heh. Alan herhalde da.
Yok, böyle daha güzel olur.
Tamam. Öyle de olabilir, doğru. Bence idare ederek.
Şöyle şuraya sığarsa.
Kafestimin çevirir Hatice eğer aman. Değil mi? Bence de arkadaşlar ha. Azıcık şunu aşağı itebilirsin. Ali.
Tamam, sığdı zaten.
Sığdı mı? Hı.
Ee,
Tamam. Bir sefer de böyle olsun. Arkadaşlar şu şekil yaptık canlar. Şöyle.
yemek masasını da şuraya çeviriyoruz, tamam.
Nereye?
Evet, bence böyle güzel oldu. Değil mi arkadaşlar sizce?
Böyle oldu. Bence de iyi oldu bir sefer. Böyle yine oldu. Onlar onarır ecik beric. Heh.
Bence güzel oldu, şık oldu.
Canım masayı şimdi şöyle çek bir.
Hı?
Şöyle oraları sonra gene şöyle. Olsun sehpayı da şöyle koruz Ali. Hı. Git bir koşuya.
Şöyle, şöyle çevir.
He he he. Öbürünü getirebiliriz olmasa.
Neyi? Küçük zoba mı?
Yuvarlağa da. Yo yo yuvarlağa. Küçük sobayı bir denesek olur mu ki?
Küçük zoba mı? Buraya çok güzel olur da.
İşte yemek yemek yapıyoruz ya. Yemek de yapmayı verim. Tüpte yaparım eğer.
Olur mu? O olmaz.
He.
Fırında mırında bir şeyler atıyor. Niye zobanın kahrını çekiyorum o zaman? Yakarım aşağıdan şeyi.
Neyi? Bence de bilmiyorum. Ama ufak soba olsa hiç yeri kaplamayacak biliyor musun? Çok güzel olacak masaya da. Yanına şuraya ufacık cana koyacağız.
Hı?
Çok harika olur canım öyle de. Daralmaz şuraya da ne güzel olur biliyor musun?
Ya böyle de güzel oldu.
Fırınlayı mı getireyim diyorum.
Fırına getirin.
Ve
Onları e, arkadaşlar bu şekilde yine buraya kuralım.
ay.
Mesela burada değil miydi tam?
Tam etke hecik beri bu yandaydı.
Yani şuradaydı. Evet.
Yine buraya göre işte bakarız ya buraya göre.
Yani şuraya. Evet. Tamam, buraya göre kuralım.
He.
Olur değil mi?
Olur. Olmasa baktık e, daralıyorum şu masayı götür yuvalığa getiririm ne yapayım.
Bacayı biraz bu sene yukarıdan mı desem?
Yok gayrı elleme ya bacayı macayı.
Yo, vallahi deliyim.
He?
Bacağı yukarıdan deliyim kurumadan.
O zaman ne yapacaksın orayı sıvayacaksın. Bak bak.
Eee sıvarım orayı öyle.
Ecik aşağıya.
Hı hı.
Orayı kalekim varken sıvayalım.
Çok o aşağıdan olduydu da ondan tutuyor olabilirdi yani.
Şurayı diye arkadaşlar şöyle şurada ecik yukarıdan. Bir de yukarıdan olmuş olup oru.
Aynen.
Biraz şuraya alçak ol.
Evet.
Çek o zaman onu.
Şurayı şey yap.
Çek oraya. Kalekim var. Oraya bir şeye bakar. Dediğin gibi.
Hı.
Git canım.
Merdiveni getireyim ben oraya koyayım.
He, aynen. Biraz ecik aşağıda. Çünkü şuraya ecik aşağı şey yapıyor.
Erinmeyin. Giden sene erindik erindik.
Kafamıza ya diyor.
He.
Bence de batacak ya olsun o kadar.
Tamam ben kapat he.
Kapatayım bir. Nasıl?
Çek aşağı doğru.